Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün sizlere glutensiz peynirli poğaça tarifiyle geldim. İlk olarak iki su bardağı un ekliyoruz. Bu unumuz çiğ kara buğday unu da olabilir, sorgum unu da olabilir. Daha sonra içerisine birazcık tuz, bir çay kaşığı karbonat, üzerine limon, kabartma tozu yerine kullanıyoruz. Bir kaşık sirke, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sade yağ veya tereyağı, bir yumurtanın tamamı ve iki de yumurtanın akı. Bunların hepsini ekledikten sonra yoğuruyoruz. İlk olarak iki su bardağı un ile başlayın burada. Çünkü unların markasından, yapısından, dokusundan bazen çok fark edebiliyor. Mesela ben ilk ikide başladım ama azar azar ilave ederek üç bardak un kullanmış oldum ben totalde. Siz iki ile başlayın dediğim gibi. Ee, kıvamını zaten gösterdim. Böyle kolay yuvarlanabilen bir yapısı olacak. Ona gelene kadar ekleyin. Daha sonra şöyle elimde hafif yuvarladıktan sonra içerisine peynir koyuyorum. Kapatıyorum. Üzerine yumurta sarısı ve birazcık da susam ekliyorum. Ee, yüz yetmiş derecede yaklaşık bir yirmi beş otuz dakika kadar pişirdim. Sizler de tabii ki kontrollü olun. Üzeri kızarınca artık alabilirsiniz. Ben birazcık nedense <laughs> iç dolgusunu az koymuşum. Göreceksiniz zaten şimdi. E, yaparken çok yeterliymiş gibi <laughs> geldi ancak e, yerken dedim ki bunu ne, neden bu kadar az koymuşum dedim. Sizler bir tık daha dolu dolu yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Dışarıda yapayım acaba?